Canım arkadaşlarım, Avusturya kar yağdı bugün. Hem çekeyim hem size göstereyim. Canım arkadaşlarım bakın. Vallahi sizin için her şeyi yaparım canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Canım arkadaşlarım. Bakın karlı mallı hava. Size karı da çekeyim. Canım arkadaşlarım. Çok güzel. Size çeke çeke gideyim arkadaşlarım. Buradan alışverişini göstereyim. Bakın. Hülya alışverişi böyle çok güzel. Bakın karlara bakın arkadaşlarım. Avusturya kar geldi. Traktör var. Burası da benzinci arkadaşlarım. Orada böyle kar yağdı. Canım arkadaşlarım. Bakın karları görüyor musunuz? Çok güzel. Orada da Höfer öyle. Höfer yazıyor. Karşıya geçelim. Biri bana yol verebilir arkadaşlarım. Hem gidiyorum hem çekiyorum size. Burası da Avusturya'nın benzincisi. Çok güzel. Bakın arkadaşlar size çekip Avusturya'nın <laughs> tabii ehliyetim var da benzin fiyatını çekiyorum. Hiç normal değilim. Belki arkadaşlarım vardır Avusturya'da. Onlara da selam olsun. Ay. Bakın Avusturya'nın benzincisi böyle. Çok güzel. <laughs> Ben sizin için gideyim gideyim. Benzinciye kadar çekeyim. Bakın. Adı da bu. Ay. Bakın öyle de benzinci böyle arkadaşlarım. Alışveriş merkezinin adı. Köprü. Şimdi bu geçerse araba geliyor. Avusturya'nın dafiri beyaz, Almanya'daki sarı. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel. Burası tramvay. Şöyle tramvayı çekeyim. Tramvayın şimdi önüne gidelim de inşallah bir şey olmaz. Çok güzel. Bizim tren 17 geçiyor. Çok güzel. Biraz yaklaştırayım da tramvay gelecek.
Güzel değil mi arkadaşlar? Böyle Avusturya'nın Bushaltestellesi. Burası Straßenbahn Avusturya'nın. Bizim tren 17 geçe geliyor arkadaş. Burası da böyle şey, Bahnhof'a doğru gidiyor. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız, ciao bella.